Hayatım. Ne yapıyorsunuz? Evet, geri döndüm. Geri döndüm. Şaşırdınız mı? Büyük ihtimal şaşırmadınız. Çünkü duyuru yapmıştım. Tam komik değil, şaka şaka. <laughs> Neyse arkadaşlar, devam gelecek. Bundan sonraki video video ya Garten of Banban'ın oynanış fragmanı çıktı sanırım, onu yaparım. Yaparım. De FNAF Flash'ımı çizeceğim. Karakterleri Freddy oyundaki onlar çizeceğim. Hikayesini de bildiğim için çizeceğim işte. İki videoyu da yayınlayacağım. O yüzden kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.